Eminim duymuşsunuzdur. Erteleme tuşuna basmak işe yaramıyor. Yine de hepimiz yapıyoruz. İşte neden ters teptiği. O klasik hareket var ya, alarm çalar, ertele tuşuna basarsın ve sadece beş dakika daha uyumak için dönersin. Ama işte sırrı, tekrar uykuya daldığında vücudun yeni bir uyku döngüsüne girmeye çalışır. Sorun şu ki o döngüyü tamamlayacak zamanın olmaz. Bu yüzden alarm seni tam ortasında uyandırır. Beynin mi? Tamamen şaşkınlık. Dinlenmiş hissetmek yerine uyku ataleti yaşarsın. O sersemlemiş ağır hissi atmak çok zordur. Ne kadar çok ertelersen beynini ve vücudunu o kadar karıştırırsın. Bu yüzden gözlerin kızarmış, yorgun aceleyle hareket etmeye çalışarak uyanırsın. Bu yüzden bir dahaki sefere ilk alarmda kalkmayı dene. Gelecekteki sen sana teşekkür edecek. Alarmını erteliyor musun? Eğer suçluysan abone ol tuşuna bas.